Herkese merhaba. Bir Aile Yemeği Yap kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tavuk ciğer yapacağız. Gerekli olan ilk malzemelerimiz 500 gram temizlenmiş ciğerimiz, 1 su bardağı unumuz. Şimdi yapım aşamasına geçiyorum. Derin kasemizin içerisine 1 su bardağı unumuzu boşaltıyoruz ve ciğerlerimizi ekliyoruz. Ciğerlerimizi güzelce una buluyoruz. Ciğerlerimizin nasıl temizlendiği detaylı olarak bir Aile Yemeği Yap kanalında mevcuttur. Kanalımızı ziyaret ederek izleyebilirsiniz. Tavuk ciğerimizi unladıktan sonra ikinci aşamamıza geçebiliriz. Evet, tavuk ciğerimizin ikinci aşamasındayız. Sebzelerimizi kızartacağız. Ben 6 adet patates kullandım. 3 adet de kapya biber kullandım. Şimdi kızartma aşamasına geçiyorum. Kızaran patateslerimizi yağlarını çekmesi için kağıt havlumuzun üzerine alıyoruz. Yağımızın içerisine patateslerimizden sonra biberlerimizi ekliyoruz ve kızarmasını bekliyoruz. Kızaran biberlerimizi peçetemizin üzerine alıyoruz. Son olarak ununu elediğimiz ciğerlerimizi sıcak yağımızın içerisine ekliyoruz ve kızartmaya başlıyoruz. Unlu ciğerlerimizi kızarttık. Dilerseniz unsuz da ciğer kızartabilirsiniz. Şimdi ciğerlerimi kızgın tavamın içerisine ekliyorum. Kızaran ciğerlerimizi yağın içerisinden alıyoruz. Ciğer kızartmamız artık hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Ciğer kızartmamızı iki çeşit yaptık. Bir unlu bir unsuz olarak. Destek için abone olup beğenmeyi lütfen unutmayalım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.